Herkese günaydın arkadaşlar. Saatlerimiz sekizi göstermekte. Biz yola yedi çeyrek civarı çıktık. Kapuz Kanyonu yolundayız. Biraz yol bozuk bir yola girdik, orman yoluna ama.
Bu arada merkezden e, otuz dakikada buraya gelebiliyorsunuz. Biz özellikle sabah erken saatte çıktık. Bugün birden fazla noktayı e, gezme planımız var. İlk durağımız Kapuz Kanyonu. Evet arkadaşlar, Antalya'da yağmurlu bir akşamdan sonra serin bir hava var şu anda. E, altımızda bir tane sivit, üstümüzde de hırka aldık. O şekilde şu anda kanyona geldik. Dağların arasında güzel bir nokta diyebilirim. Güneş yeni aydınlatıyor etrafı. Yollar bu şekilde, arabayı yukarı bıraktık biz. Şimdi nereden gideceğimize bakıyorlar.
Şuradan.
Kanka biz şuradayız.
Hocam burası
Biz buradayız. Buraya gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi barajın o altına geldik. Bayağı da bir su akıyor şu anda. Taşların üstünden geçmeye çalışıyoruz.
Ne yapıyorsun lan deli göt veren?
Evet, arabayı bıraktığımız yerden kanyonun girişine yaklaşık on on beş dakikalık bir yürüme mesafesinde arkadaşlar. Suyun rengi gayet güzel. Ee, buraya kadar mı lan bu?
Buraya kadar gezmeleri yapmamışlar adam.
Hayda.
Mekan güzel de.
Evet abi, burası son noktamız.
Abi.
Çok güzel bir nokta.
Keşke oturmaya yer yapsalarmış.
Aynen, oturmaya yer yapsalar çok güzel olur.
Evet arkadaşlar, kahvaltı zamanı.
Kahvaltı time. Alıyor musun? Al abi, al abi.
Herkes al. Kanka istiyorsan iç.
Oğlum açılmıyor bu.
Evet arkadaşlar, şu anda saat dokuz oldu. Ee, böyle bir alandan girdikten sonrasında dere var, baraj var. Barajın sağından e, taşlık alandan devam ediyorsunuz. yedi yüz sekiz yüz metre yürüdükten sonra kanyonun girişine ulaşıyorsunuz. Fakat ben e, yol bekliyordum kanyonda özellikle. Kanyona özel bir yol yapmamışlar. Yani sadece fotoğraf çekiniyorsunuz. Herhangi bir bank, devlet çalışması falan yok. O açıdan kötü olmuş gerçekten. Yani bir saat buraya vakit ayırmanız yeterli olacaktır. Gençseniz, özellikle aile değilseniz bence gelinebilecek bir yer. Aileler için pek uygun olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şimdi diğer noktamıza doğru geçiyoruz. Burada birazcık ee, arkadaşın getirmiş olduğu keteleri gömdük. Şimdi diğer noktada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda bir fotoğraf çekimi var. Güzel bir manzara yakaladık. Arkadan da güneş vuruyor. <laughs> Şöyle çek kanka.